Herkese merhaba. Piri Reis Haritası'nın Şifresi adlı kitabın yazarıyım Metin Soylu. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Biliyorsunuz 10 Eylül tarihinde ATİYE adlı dizinin Netflix'te yayınlanan ikinci sezonunu izlemeye çalışmıştık. Ama ben tabii tüm bölümleri dün akşam ancak izleyebildim yoğunluk sebebiyle. Şimdi bakın burada enteresan bir durum var. Bunu tüm kamuoyunun bilgisine sunmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Benim Cenova yayınlarından çıkan kitabımı görüyorsunuz. Piri Reis Haritası'nın Şifresi. Burada birinci baskısı 2017, sonrasında 2019 yıllarında bu kitabımın baskıları yapılmıştı. Fakat burada ben tabii hem Türkiye'de hem de dünyada ilk kez bir konuya değinmiştim. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Enteresan bir konu. Ben Piri Reis haritası üzerinde yapmış olduğum çalışmalarda Piri Reis'in enerji ızgaralarından söz ettiğinden bahsetmiştim. Enerji kapılarından bahsetmiştim. Bakın burada da zaten detaylı olarak açıklamışım. Piri Reis haritası ve enerji ızgaraları diye. Evet, görüldüğü gibi. Ve şöyle aktarayım size. Bakın Piri Reis haritasının üzerindeki enerji yolu diye tabir ettiğimiz şekle çok dikkat edin. Ve Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye'sinde, Kitab-ı Bahriye cilt 1 sayfa 73'te işte anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonuna doğru gelelim. Bizi ilgilendiren kısmı. Diyor ki yine bu 16'dan başka bir 16 daha vardır. Ancak bunlar rüzgarlardan olmayıp birer yoldur. Rüzgar değildir. Böylece her tarafa yol olmak için 32 bahis olur. Şimdi bakın harita üzerinde yuvarlak şekiller var ve bunlar enerji yolları. Ve ben bunu gerek yazılı basında ve gerekse görsel basında, mesela en son Ertan Özyiğit'in programına katılmıştım. O videoyu da yayınlayacağım size bu programın devamında, bu video çekiminin ardından. Burada da şöyle bir ifadem olmuştu. Enerji yolları demek, yani bir şehirden bir başka şehre geçilebilir. Bu bir enteresan yol güzergahları. Nasıl olacağını teknik olarak bilemiyorum ama bu yollar var dedim ben. Bakın kitabımda da bunu ispatlıyorum. Ve ne hikmetse hem enerji yollarından hem de şu bakın enerji yolu diye tabir ettiğimiz şu şey yuvarlak şekle dikkat edin. Bu Piri Reis haritası üzerinde vardır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Atiye'nin ikinci sezonunun 4. bölümündeki bu sahneye lütfen dikkat edin. Bakın benim anlattıklarımın aynısını söylüyorlar. Ve esinlenmişler ama tabii kaynak olarak Beni bu anlamda kitabımdan yararlandığına dair bir bilgi yok. Çok enteresan. Bakın yayınlıyorum şu anda.
Bir ultrason çekip bakalım. Hamile olabilir.
Anadolu'nun manyetik gücü. Bana göre Göbekli Tepe dünyayı saran enerji kanallarının
Bakın okuyorum. Bana göre Göbekli Tepe dünyayı sarsan enerji kanallarının dağıldığı merkezdir. Burada gömülü taşların yüksek frekanslı enerji yaydığını ve içlerinde 21 elementin de dünyada var olmayan elementler olduğunu ve canlı cansız her şeyi etkilediğini ispatlayabilirim diye bir içerik var. Bakın enerji kanalları benim bahsettiğim kitabımda yer verdiğim. Diyelim ki bu bir tesadüf olsun. Peki şu görsel de tesadüf mü? Bakın devam ediyor.
dağıldığı merkezdir. Burada gömülü taşların yüksek frekanslı enerji yaydığını, içlerindeki 21 elementin de dünyada var olmayan elementler olduğunu ve canlı cansız her şeyi etkilediğini ispatlayabilirim.
Evet, bekleyin arkadaşlar. Bakın geliyor. Çok ilginç. Evet bakın geçti. Tekrar başa alalım biraz.
Cansız her şeyi etkilediğini ispatlayabilirim.
Bakın size somut olarak ispat edeceğim. Piri Reis haritasındaki enerji o yolu adı verilen şekli kullanmışlar. Birebir aynısını kullanmışlar. Bakın gördüğünüz gibi mouse'la gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın şu şekle dikkat edin. Bakın etrafında hep böyle çizgilerle devam ettirmişler. Ve Piri Reis haritasındaki gördüğünüz gibi birebir aynısını koymuşlar. Ve kitabımdan tamamen esinlenmişler. Evet bakın tekrar gösteriyorum mouse'la. Bakın birebir aynısını. Ve bu çizgi bakın gördüğünüz gibi enerji yolu olarak bunu göstermişler. Evet, ATİYE adlı dizi güzel ki kesinlikle bir lafım yok ama burada benim kitabımdan ve araştırmalarımdan yararlanmışlar. Bunu ben en azından üzüntü duydum. Beni burada kaynak olarak gösterebilirlerdi. Kamuoyunun bilgisine sunmak için bu videoyu çektim. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için.
Şimdi buradan gelmek istediğim nokta şuydu. Bunu özellikle okudum. Niçin? Çünkü bunların gerçekten de rüzgar gülü olduğu anlaşılsın diye.
Evet.
Peki Piri Reis bunlar eğer rüzgar gülüyse bu küçük yuvarlak daireler ne?
Ne?
Bunlarla ilgili bakın çok araştırma yaptım ve genellikle bu işin coğrafyasını okuyan, bu işin profesörü olan insanların sadece yorumu ve bunlar da rüzgar gülü diyorlar idi. Benim yapmış olduğum araştırmalar ve Kitab-ı Bahriye'den bakın çok ispat niteliğinde bir şey size okuyacağım. Yine evet yine Kitab-ı Bahriye cilt 1 sayfa 73.
Bir şey söylemiş mi? Bir şey yazmış mı Piri Reis bununla ilgili?
Bakın okuyorum. Bunların enerji kapıları olduğunu ispatlıyor ve Piri Reis ona enerji kapısı demiyor. O tarihlerde, yani o yüzyılda enerji kavramı oluşmadığı için, böyle bir yani mantık olarak oluşmadığı için
Evet.
Evet, tabii.
o bunlara yol demiş bakın. Yol. Enerji kapılarına yol, geçişlerden bahsediyor.
Hı hı.
Diyor ki bakın yine bu 16'dan başka bir 16 daha vardır. Kendi cümlesi, bakın Piri Reis'in, Metin Soylu'nun cümlesi değil bu. Bunu özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Piri Reis diyor ki ancak onlar bu rüzgarlardan olmayıp birer yoldur. Rüzgar değildir diyor.
Değildir diyor.
Değildir diyor.
Böylece her tarafa yol almak için 32 bahis olur diyor.
Tamam.
Aslında ekrana
Evet.
İlerlemek
şöyle bir net
Evet.
için işte.
göstermek gerekirse oraya şey bakın. Bahsedilen bunlar şu büyük daireler, bunların hepsi rüzgarlarla ilgili belirlenmiş hatlar. Bakın bundan bir tane de bu aşağıda var. Fakat bahsettiğimiz konu küçük daireler. Şunlar. Şimdi ben bugün bir şeyi Metin'e söyledim. Dedim ki bu dairenin içinde de bir sembol var. Ruslar dedim haklı.
Evet.
12'yi bulmuşlar ya dedim kristalde. Bir saysana dedim bu dairenin içinde kaç tane köşe var. Bu dairenin içinde de 12 tane köşe var arkadaşlar.
Evet.
Yani Rusların o kristalize yapısı buraya taşınmış durumda. Yani birbirlerini aynı zamanda da bir şekilde onaylıyor bu yapı.
Tabii, tabii. Evet.
Evet.
Ve daha başka bir şey var. Bakın bu enerji kapıları, yani bu enerji yolları, Piri Reis'in ifade ettiği bu yollardan biz neyi anlamalıyız?
Hı hı.
Biz zaman tünelinden bahsetmiyoruz. Geçmişe ya da geleceğe gitmekten söz etmiyorum. Burada bir kavram
Evet.
Tabii.
kargaşası olmasın.
Onu çok net belirtmek lazım.
Evet, burada anlatmak istediğimiz model şu,
Boyutlar arası geçiş ne onu anlatalım.
Yok.
pratik olarak.
Bu kapıdan çıktın, öteki kapıdan girdin.
Türkiye'den örnek veriyorum. Tabii bu enerji kapılarının dünyadaki koordinatlarının da normal şartlar altında simetrik nereye oturduğunun bilinmesi gerekiyor. Bu konu beni aşıyor. Ben bu yüzden zaten ilgili yetkililere bu durumu anlatmak mecburiyetindeyim.